Gültenin Örgüleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün örümcek dediğimiz örneğin çalışmasını yapalım. İpimizi işaret parmağımızla dolayalım ve bu şekilde ilk düğümümüzü atalım. Bir tane zincirimizi çekelim. İlmeğimizi şöyle gördüğünüz gibi bir miktar uzatalım. Baş parmağımız ve orta parmağımızla çektiğimiz o ilk zincirimizi tutalım. İşaret parmağımızla tığımızda olan ilmeğimizi tutalım ve gergin olan bu ipimizden de tığımızı şöyle dolayalım. Şekilde gördüğünüz gibi, görüntüde olduğu gibi ilmeğimizin içinden geri gelelim. Şimdi baş parmağımız ve orta parmağımızla şu uzun olan ilmeğimizin, zincir ilmeğimizin, halkamızın ucuna gelelim ve sabitleyelim. Tığımızdaki ilmeğimizi böyle de tutabiliriz, böyle de tutabiliriz. Nasıl kolayınıza gelirse öyle yapın. Şimdi baş parmağımızla tığımızdaki ilmeğimizi tutalım. Bakın şurada şöyle uzunca çektiğimiz ilmeğimizin, zincirimizin şurada kalan kısmının içinden geçirelim tığımızı. Bakın şöyle tekli olan ip tığın üzerinde, çiftli olanlar tığın alt kısmında kalıyor. İpimizi dolayalım ve geri gelelim. İki tane ilmek oluştu. O ilmeklerin boyunun eşit olmasını sağlamak için işaret parmağımızla tutuyoruz ve dengeliyoruz. İpimizi tığımıza dolayalım. Geri gelelim. Bu şekilde örelim. Hafifçe sıkalım, çok değil.
Örümcek dediğimiz örneğin bir kanadı oluşmuş oldu. Bakın üç tane ip var. Şimdi aynı işlemi tekrar yapalım. Yine baş parmağımızla ve orta parmağımızla buradaki sık iğneyi tutalım. Zincir halkamızı uzatalım. Bu halkalar eşit olmalı. Şu şekilde bakın, eşit olmalı. İpimizi tığımıza dolayalım. Halkamızdan geri gelelim ve tığımızdaki zincir halkamızı tutalım, kaydırmayalım. İki tane olan ip tığın altında kalacak, tek olan ip tığın üstünde kalacak şekilde ipimizi aldık, geri geldik. İpimizi alalım ve iki halkamızı ördük, sık iğne olarak bitirdik. Örümceğimizin iki kanadı oluştu. Örümcek örneğinde kanatlarını çift olarak düşüneceğiz. bir, iki kanat, bir, iki, üç, tekli kalmayacak. dört, bir, iki, üç, dört çift örmüş olduk. Şimdi diğer sıraya dönelim. Aynı şekilde örümceğimizi örelim. İki tane örümceğimizi ördük ve diğer sıradaki iki örümceğin geriye doğru sayacak olursak birinci sık iğnemiz, ikinci sık iğnemiz, üçüncü ve dördüncü sık iğnemize tığımızı geçiriyoruz halkasından. Bakın şurada bir halka var.
Hı, gözüktü. Şimdi o halkadan tığımızı geçirelim. İpimizi alalım. Sık iğnemizi örelim. İkinci sıraya başlamış olduk. Bakın, gözler birbirinin paralelinde, sık iğnelerde birbirine paralel durumdalar. Bir kanadımızı ördük. İkinci kanadımızı da örelim. Örmüş olduğumuz sık iğnemizin hemen yanındaki sık iğnenin yanındakine tığımızı halkadan geçiriyoruz. İpimizi aldık ve sık iğnemizi ördük. Sonun, sıranın sonuna geldik. Örümceğimizin kanatlarını ördük. Hemen yanındaki sık iğneyi değil, ondan sonraki sık iğnenin içinden tığımızı geçiriyoruz. Tekli ip altta kalıyor. Çiftli olan üstte kalacak şekilde ipimizi aldık, geri geldik. Tekrar dönüyoruz. <clears throat> Bu defa dönüşte bir, iki, üç tane <clears throat> kanat örmüş olduk ve hemen şu iki kanatın tepesindeki sık iğnemizin boşluğundan tığımızı geçirelim. İpimizi aldık, sık iğnemizi ördük. Örmeye devam edelim.
Bu baklava şeklinde olan kısmın tepesindeki sık iğnelere batıyoruz. Tığımızı ipimize alıyoruz ve ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın, baklava şeklinde olduğunu görüyoruz. Dört kenarlı. Devam edelim. Sıranın sonuna geldik. Sıranın sonunda da bir baklavamız var. Dört kenarlı. Şu tepedeki sık iğnenin boşluğundan tığımızı geçirdik, ipimizi aldık, sık iğnemizi ördük. Şöyle yaptığımız çalışmalar ortaya çıkmış oldu. Arkadaşlar, bir dahaki videoda bu örümcek örneğinin çift sık iğneli olanını anlatacağım. Düşüncelerinizi, varsa sorularınızı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplayacağım. Videomu beğenir, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olalım.